Atatürk Mahallesi'nde o parkın içinde hem kent lokantası açılır hem kent kahvesi yan yana. Ha, hem de mağduriyet giderilir. Bu kadar basit. Tak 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 geç karşıya. Ha, basit. Yeter ki iradenizi ortaya koyun.
İki, iki bin, iki bin yirmi beş yılı için planlamamızı almışız.
Bu yoksul kesimlerin öyle mi? Ha, tamam o zaman tamam.
Evet, iki bin yirmi beş yılı.
Tamam tatmin oldum o zaman tamam.
Kent lokantası ve yaşlılarımızın, emeklilerimizin, işsizlerimizin ortak kullanacağı park ve kapalı mekanları planlamamızı almışız.
Değil mi Sayın Başkan, Atatürk Mahallesi'nde o parkın içinde gerçekten istesen
Haziran ayında da sonuçlandıracağız. Faaliyete başlayacağız. Daha erken de olabilir.
tamam inşallah temennimiz o.
Bence belediyenin genel süreci kendisini aşabilecek bir düzeye geldikten sonra bunların tartışması gerektiğini düşünüyorum. Mehmet Bey bundan önce şey söylüyordu, yani bir ekmeğe zam yapılsın deniliyordu. Ekmek temel ihtiyaç dedik. Ee, kendisi de hatta bir ara gitti orada ekmek almaya çalışırken gördü, Mehmet Bey sen zam diyorsun ama lokant diğer ekmek şeyleri var, fırınları. Orada niye almıyorsun dediğimizde biraz üzüldü.
Ben iktisatçıyım şimdi, ekmek sekiz, orada on liraya satılırken ben altı liraya hem de doğal halde hazırlanan ekmek tabii gidip alacağım.
Ama niye zam yapılmıyorsun denildi.
Yani zam derken ben maliyetin üstünde kar edin değil. Yani kurumun zararı optimum nokta. Mesela şimdi şimdi on liradır, sizinki altı liradır, dört lira sübvanse ediyorsun değil mi?
Ama şu anda kent lokantaları zarar etmeyecek mi?
dört lira katkı sağlıyorsun.
Mehmet Bey, şimdi kent lokantaları zarar etmeyecek mi? Kent lokantaları, kent lokantaları zarar etme noktasında. Şimdi otuz liraya ekmek, yemek satılıyor İstanbul'da ve benzeri yerlerde. E zarar mıdır?
Atatürk Mahallesi'nde de olabilir. O da bizim konuştuğumuz kent merkezi açısından, bura açısındandır. Ama bunları birlikte planlayacağız arkadaşlar.